Akalazyanın tedavisi endoskopiktir. Endoskopik yöntemler aslında tarihsel bir süreç gibidir. Başlangıçta e, bujiler kullanılıyordu, botoks enjeksiyonları. Bunlar daha geçici tedavilerdi. Daha sonradan balon ile genişletme yöntemlerini uzun yıllar kullandık. E, bunun da başarısı küçümsenecek bir başarı değil aslında. beş yıl hastaların yüzde sekseninde hiçbir şikayete e, neden olmadan balonda etkin bir tedaviydi. Ancak günümüzde bizim poem dediğimiz, e, peroral endoskopik miyotomi dediğimiz yöntemde ise yine endoskopik olarak yemek borusunun üst kısmında bir tünel oluşturularak mukoza katmanının altından girilip yemek borusunun alt ucundaki kaslar kesildiğinde daha önceden cerrahi olarak uygulanan işlem endoskopik olarak uygulanıp hastalar akalazya açısından rahatlatılabilir.